Bugün mecliste milletvekilleri kayıt işlemlerini yapıyor. Son gün Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş da orada. Kulak verelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın öncelikle teamül gereği birinci parti olan AK Parti'nin Genel Başkanı Başbakanımızı görevlendirmesi olacak. Ve ondan sonra koalisyon görüşmelerine başlanacak. Resmi olarak süreç yürüyecek. İnşallah Türkiye en kısa zamanda, ben en başta söylediğim bir kere daha söyleyeyim. İnşallah birinci turda Türkiye'yi tatmin edecek iyi bir koalisyonun ortaya çıkacağını ümit ediyoruz. Ama henüz başlanmış bir koalisyon görüşmeleri süreci olmadığı için bu konuda çok fazla bir şey söylemeye uygun bulmuyorum. Hayır, benim gönlümden geçen değil, koalisyon siyaset nihayetinde şartlar meselesidir. Milletin ortaya koymuş olduğu mesele bellidir. Hiçbir partinin bu anlamda bir kırmızı çizgi dayatması içerisinde olmaması lazım. Milletin kırmızı çizgileri var. Bütün partiler bu milletin kırmızı çizgilerini iyi şekilde anlarlarsa ben uzlaşmayla önemli bir koalisyonun olacağını.
CHP yakınlaşması sanki Sayın Bakanların da dilinde gibi. Bazı bakanlar da açıklama yaptı. Ne diyorsunuz?
Yani görüşmeler, resmi görüşmeler olacak. Ortaya partilerin gerçekten net duruşları ortaya çıkacak ve bu net duruşlar sonrasında koalisyon görüşmeleri şekillenir. Nihayetinde ortada şu anda resmi görüşmeler olmadığına göre bir takım kulislerde bu olur da koalisyon toto oynamaya gerek olmadığı kanaatindeyim. Ne olacağını süreci içerisinde görürüz. Milletimiz için en hayırlısı olsun, onu temenni ederiz. Şimdi tabii Türkiye demokrasiyle yönetilen bir ülke. Allah'a çok şükür ki bizi bütün çevre ülkelerimizden ayırt eden en önemli özellik Türkiye'de her hal ve şart altında demokrasinin işliyor olmasıdır. 7 Haziran seçimlerinde de bunu gördük. Demokrasinin de kuralları belli. Hiçbir partiye milletimiz tek başına iktidar olma imkanı vermediğine göre bir koalisyon denenecektir. Koalisyon olursa gerçekten millete hizmet edecek bir koalisyon olmasını temenni ederiz. Bu şekilde gerçekleşmesini isteriz. Ama sonuçta Türkiye'de bir koalisyon kurulamayacaksa sonuçta anayasa karşısında onun da yeri bellidir. Türkiye bir seçime gider ama ben erken seçim ihtimalinin şu an dahi en uzak ihtimal olduğu kanaatindeyim.
Reza Zarrab'a bir ödül verdiniz. Bu kimilerinde çok eleştirildi. Vicdanen rahatsızlık yarattı size.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Dün ödül törenine gittiğimiz zaman, daha doğrusu toplantıya gittiğimiz zaman kime ödül vereceğimizi, kime hangi bakanın ödül vereceğini bunu bilmiyorduk. Sahneye bakanlar olarak davet edildik ve o davet edildikten sonra da zannediyorum 10'ar kişi, 78 şirkete ödül verildi. Benim bulunduğum süreçte 10 şirketin temsilcilerinin isimleri okundu. Ben hayatımda hiç görmediğim, bundan sonra da yolda görsem tanır mıyım tanımaz mıyım bilmediğim bir isimle orada hemen o anda bir oldu bittiyle de facto olarak karşılaştık. Keşke bu töreni düzenleyenler kime ödül vereceğimizi bize önceden söylemiş olsalardı. Eğer önceden bu isme ödül vereceğim biliyor olsaydım o karenin içerisinde yer almazdım. Ve bu karenin ortaya çıkmış olması, bu fotoğrafın ortaya çıkması inanın ki herhalde en çok bana rahatsızlık vermiştir. Dolayısıyla keşke bu organizasyonu yapanlar bunları önceden ayarlamış olsalardı ve bu karenin içerisinde yer almasaydı. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kayıt işlemlerini